İsrail'in işgal meselesine baktığımız zaman eğer bugünden olayları değerlendirmeye çalışırsak çok büyük bir yanılgı içerisine gireriz ki Siyonist rejimin istediği de bu. Sanki kurulu bir devlet varmış da bu devletin bütünlüğünü bozmak isteyen bir örgüt varmış ve bu örgüt bu ülkeye bir saldırıda, daha doğrusu bir terör eylemi yapılmışçasına lanse ediliyor. Öncelikle bu hatayı düzeltmemiz gerekiyor. Aslında İsrail diye bir ülke yok. Hamas'ın yaptığı operasyon, Aksa Tufanı adlı operasyon bizatihi işgal altındaki kendi topraklarını ve Mescid-i Aksa'yı özgürlüğe kavuşturmak için atılmış bir adımdır. Bunu şöyle kıyaslayabiliriz. Ülkemizde milli mücadele döneminde nasıl ki Fransızların, İngilizlerin işgaline uğradığında, burada topyekün bir mücadele başladığında bizim yaşlılarımızla, nene hatunlarımızla, Şahin Beyler, Sütçü imamlarla topyekün işgale direndik ve topraklarımızı geri aldık. Bugün Hamas'ın verdiği mücadele bundan farklı değildir. Bizler Müslümanlar olarak Filistin'in ve Hamas'ın bu anlamda yanındayız. Biz İsrail'de kesinlikle sivil olmadığına inanıyoruz. Çünkü onların tamamı Filistinlileri yerlerinden ederek oraya yerleşmiş istilacı böceklerdir bizim gözümüzde. Tamamı o topraklardan atılmalıdır.